Dijital okuryazarlık günümüzde önemi giderek artan bir beceridir. Dijital okuryazar bireyler, interneti güvenli, etkili ve sorumlu bir şekilde kullanarak kişisel ve profesyonel hayatlarında başarılı olabilirler. Dijital okuryazarlık becerisinin gelişmesi için şunlar yapılabilir. Bilgisayar ve internetin temellerini öğrenin. Bu, bilgisayar ve internetin nasıl çalıştığını, bilgisayar ve internet araçlarının nasıl kullanıldığını, bilgisayar ve internette karşılaşılabilecek risklerin neler olduğunu anlamanızı sağlayacaktır. İnternette güvenli gezinmeyi öğrenin. Bu, güvenli internet bağlantısı kullanmanızı, güçlü parolalar oluşturmanızı ve bu parolaları düzenli olarak değiştirmenizi, kişisel bilgilerin paylaşımında dikkatli olmanızı ve tanımadığınız kişilerle iletişime geçmekten kaçınmanızı sağlayacaktır. İnternette iletişim kurmayı öğrenin. Bu, e-posta, sosyal medya, video konferans gibi internet iletişim araçlarının nasıl kullanıldığını öğrenmenizi sağladığı gibi, internet kullanımında sorumluluk sahibi olmanızı ve internetteki iletişimde saygı kurallarını edinmenizi de sağlayacaktır. İnterneti yaratıcı amaçlar için kullanmayı öğrenin. Bu, interneti kullanarak yeni beceriler öğrenmenizi, yeni hobiler edinmenizi, yaratıcılığınızı geliştirmenizi ve kendinizi ifade etme becerinizin gelişmesini sağlayacaktır.